Onur Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sıcaklar yediden yetmişe herkesi etkiledi. Herkesi mağdur durumda bıraktı. Neler söylersiniz? Nelere dikkat etmeliyiz özellikle?
Ee, şimdi sıcak havaların en büyük e, sıkıntısı vücut ısımızın artması. Vücut ısımız e, arttığında da e, vücut bu ısıyı düşürmek için e, kendini bazı e, koruma yöntemleri geliştiriyor. Bunların başında da terleme var. Yani e, asıl ortaya çıkan şey sıcaklarla oluşan e, sıkıntı e, kişinin e, vücut ısısını düşürmek için terleme. Yani su kaybı yatıyor aslında Meltem Hanım bunun başında. E, kişi e, sıcaklık arttığında kişide öncelikle e, kan damarlarında genişleme oluyor. E, bu şekilde e, kişi terleyerek ısısını düşürmeye çalışıyor ve bu sırada kan damarları genişleyince de tansiyonlarda e, düşme oluyor. Çünkü e, tansiyonu yapan şey kalbin e, attığı e, kan hacmiyle beraber damarlarında çapı. Bu ikisinin toplamı tansiyonu oluşturuyor. Damarların çapının sıcakta genişlemesiyle beraber tansiyon düşüyor. Burada e, en önemli tabii sıcaktan korunması gereken kişilerde neden özellikle kalp hastaları diyoruz? İşte tam da bu nokta yüzünden e, kalp hastaları e, sıcağa karşı daha dayanıksızlar ve e, kalp krizi riskine, e, tansiyon düşmelerine daha açıklar bu kişiler. Özellikle de bu kişiler ilaç kullanıyorsa, zaten bir halihazırda tansiyon düşürücü bir ilaç kullanıyorlarsa çok çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü sıcakta zaten tansiyon düşüyor. Bir de üzerine aldığı ilaç varsa e, o esnada kalp krizi ortaya çıkabiliyor yetersiz kanlanmadan.
Şimdi güneşin e, faydaları kadar son yıllarda artık zararlarını konuşur olduk Onur Hocam. Güneşin e, vücuda olan zararlarından bahsedecek olursak ne söylersiniz?
Şimdi e, tabii e, vücuttaki e, D vitamini e, konusunu konuşurken özellikle e, güneş ışınlarından e, oldukça faydalanın diye öneriyoruz. İşte diyoruz ki her gün on beş yirmi dakika e, güneşte kalın. Ama tabii e, güneşin ultraviyolelerinin A, B ve C şeklinde olduğunu düşünürsek e, A e, ultraviyolesi vücut için faydalıysa B e, ultraviyolesi zararlı. C zaten atmosferden içeriye geçmiyor. Şimdi bunlar ne yapabiliyorlar? Vücutta mesela cilt kanserleri, malign melanom dediğimiz kanserler fazla güneşe maruz kalmada oluşuyor. Özellikle açık tenli kişiler bu güneşin yarattığı cilt kanserine karşı daha hassas oluyorlar. Aynı zamanda yine çok fazla çıplak gözle güneş ışığına maruz kaldığımız zaman gözlerde e, katarak ve keratit gibi e, durumlar da ortaya çıkabiliyor.
Şimdi hep e, yaşı büyük insanlardan ve bir takım rahatsızlıkları olan insanlardan bahsettik. Onların özellikle dikkat etmesinden bahsettik ama e, çocuklar için de e, bir hayli sakıncalı hale geldi. Özellikle sıcak hava ve güneş ışınları. Ne söylersiniz, çocuklar için ne yapmak lazım?
Şimdi burada e, vücut e, ısısının yükseldiğini anlamayabilir çocuklar. Bu bakımdan mesela e, en hassas kişiler nasıl kalp hastaları, kronik hastalar ve ilaç kullanan hastalar e, sıcağa karşı hassassa, aynı zamanda e, demans hastaları, ileri yaşlar ve çocuklar da bu sıcakta vücutlarının ısısının arttığının e, fayda, farkında olmayabilirler. Yeterli sıvı almayabilirler. Bu yüzden onlar da e, çocuklar da risk grubu altındalar. E, bu bakımda çocuklar dışarıda e, vakit geçirirken mümkün mertebe gölgede kalmaları, e, güneşe maruz kalma durumlarında da e, bol, her erişkinin yapacağı gibi onların da bol sıvı alması önemli. E, yani özellikle çocuklar için söyleyebileceğim şeyler bunlar.
Onur Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yine faydalı bilgileri bizlerle paylaştınız. Ağzınıza